Evet, şimdi de az önceki projemizin üstüne işte bu tanıma işlemi yapıldığı zaman, yani doğru plaka geldiği zaman kapıyı açan uygulamayı yapacağız. Bunun için önceki yaptığımız işte Python'la haberleştirdiğimiz Arduino uygulamasına sadece servo ekledim. Oradan bir sinyali geldiği zaman servonun açısı yüz seksen derece olacak. Yani garajın kapısı açılacak. Sonrasında şuraya aslında gerek yok. Şunu silelim. Kodlar yüklü. E, sıfır verisi geldiğinde ise kapı kapanacak. Şimdi buraya geldim. Import serial ve time'ımı ekledim. Bakın C O M beş portundan erişmişim. Burada time sleep iki yapıyorum ki anında Arduino'ya bağlanmamış olabilir. Bağlanması için bir süre veriyorum. Son aşamada bakın eğer R F otuz beş altı yüz kırk dört isimli plaka text'in içerisindeyse, neden içerisindeyse bakın burada değişik karakterler atayabiliyor. Böyle bir string var, böyle bir string olduğunu varsayalım. Bu string'in içerisinde şu değer varsa, yani plaka numarası varsa altı yüz kırk dört, tabi bu yanlış aslında. E, şuradan plaka iki yapalım. Önce doğruyu çalıştıralım. Ben bir hatalı şekilde olursa nasıl olur diye bakmıştım. Eğer doğru plaka girildiyse servonun açısını işte değiştirecek şekilde göndersin. iki saniye beklesin. Sonra da diğer konuma geçsin dedim. Şimdi uygulamayı çalıştırıyorum. Bakıyoruz. iki saniye bekledi. Bakın tanıma işlemi tamamlandı. Açı yüz seksene geldi. iki saniye sonra garajın kapısı kapanmış oldu. Bu doğru plaka geldiyse. Peki plakayı da burada geldik, gördük, hoş geldin dedi. Peki hatalı, yani farklı bir araba geldiyse onun için de plaka bir değerine bir değerine çalıştırıyorum, şuradan okutuyorum. Bakın bunu da okuyacak. otuz dört F R T sıfır iki, bu şu baştaki ülke kodunu tabi algılamadı. Yanlış algıladı. Yapacak bir şey yok. Bu durumda plakayı yazdı ve hiçbir şekilde garajın kapısını açma, açmamış oldu. İşte e, plaka tanıyarak Arduino'yu birleştirdik ve garaj uygulaması yaptık. Güzel bir uygulama yaptı. Sonraki uygulamada ise bu okuduğumuz değeri de L C D'ye nasıl yazdıracağımızı, e, okunan değeri nasıl Arduino'ya göndereceğimizi göstereceğim.